Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yanımızda kim var? Kim? Kim neredesin kim? Kendi evime geçeyim en iyisi şuradan. Biz komşu olduğumuz için komşuyuz. Komşuysan komşu. Niye? Tamam bekle geliyorum. Bu ne Ali? Pati mi yaptın?
Şimdi arkadaşlar sizi beraber
İlk sen göster, ben izleyici modundayım, seni izliyorum. Biz de size kahvemizi gösterelim. Kahvemiz böyle. Daha biz güncellemeleri getireceğiz, buna daha güzel yapacağız. Kabe'yi kim yapmıştır? Belki inşaatçılar.
Arkadaşlar gelin gösteriyorum size sonra. Girişi tam olarak böyle. Ondan sonra diğer yaptığım gibi bir tane altın var. Yukarıya çıkalım. Yukarıda güzel bir mutfak var. Güzel bir tuvaletimiz var.
Ondan.
Çaldı.
Burada
Sonra yukarısı sürpriz arkadaşlar. Hadi çıkalım.
Hadi ben şöyle bakmayarak çıkıyorum. Sen çık.
Arkadaşlar arkadaşlar güzel ben yaptım hepsini.
Tamam, sen benim evime yardım ettin mi? Yok. Yalan. Lan mal, benim evimi göstereceğiz. Şimdi kanka. Tamam geldi. Seni şimdi ben seni izleyici modu yapacağım, oradan beni izleyeceksin, tamam mı? Neredesin? Aa uçuyor, kafanı gördüm. Kafanı gördüm, kafanı.
Beni görüyor musun?
Evet.
Neredesin lan? Kafanı göster.
Gel burada.
Ha. Beni izle şimdi. Arkadaşlar evimin girişi burası. Buraya vallahi bir şey yapmayı düşünmüyorum. Zaten buraya bir boklar koyacağım. Buraya çıkıyoruz. Burada güzel bir mutfağımız var. Burada su içiyoruz. Buraya eşyaları koyuyoruz. Şimdi normalde bu akıyordu da niye şimdi akmıyor bilmiyorum. Şimdi tuvaletimize gidelim. Buraya geliyorsunuz. Burada tuvaletimiz var. Buraya siz benim gibi yapmayın. Şeyimizi yapıyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz üst kata. Şurada bir şey var da ben size göstermeyeyim. Şaka şaka bir şey yok.
Biliyor musun? Girdiğin
Ağzına tüküreyim. Yok öyle bir şey. Şimdi buraya geliyoruz. Burada benim odam.
Şaka şaka yok arkadaşlar. Yok.
Aynen. O zaten olsa söylerdi değil mi? Burada da kitaplarım var. Kesinlikle okuyorum. Kesinlikle YouTube harcamıyorum. Değil mi kanka? Ali Mert beni tanır.
Burada da bir kitap var.
Aynen. Gidin Zafer'e sorun, birinciyim. Burada odam var.
Gel altına
Buraya gelip ben burada telefonuma bakıyorum böyle. Benim telefonum var. Ali sen beni görüyor musun? Neredesin lan? Bugün ev tanıtımındaydık. Şimdi inelim. Hadi buradan bir çıkalım şimdi. Şimdi size buradaki yerleri gösterelim. Ali sen domuzun hikayesini anlat.
Arkadaşlar domuzumuz domuz diye bir domuzumuz vardı. Arkadaşlar böyle nasıl biliyor musunuz? Herkes buradan kim çıkıp çıkardı. Böyle sallaya sallaya evden gitti. Sonra ben sırada çevirdim. Böyle düştü yere kadar. Mezarını yaptık. Konserimi yaptık. Ondan sonra bunun heykelini bile yaptırdık onun için.
Yani Sting yaptık. Sting. Sting. Burası da konser yerimiz burada. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum.
Arkadaşlar burası küçücük büyük.
Aa şunun kadardı. Ali Mert burayı ellemiyorsun tamam mı? Konser yeri senin, misting yeri benim.
Aa, niye gece bu arada?
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Sen beni sevgili oyundan çıkartmayı bekliyorum.
Ha, doğru onu. Neredesin? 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 Neredesin?
Senin memleketindeyim. Senin
Ve burada da bizim otelimiz var. Otel.
Aga ortada full benim full.
Odaları ben yaptım. Yalan.
Evet, oralar patlattığı için o yaptı. Cezası çok iyi.
Geçen ben patlattım burada.
Sevgilim.
Bu Ayzen'in ablasıydı herhalde. Hatırlamıyorum. Şimdi isimler gözükmüyor. Biz kapattık. Survivor'da falan yardımcı oluyor. Survivor derken yani hayatta kalmada yardımcı oluyor. Ondan gözükmüyor. Bu arada NPC nasıl çağırırsınız onu göstereyim. Slash summon NPC gönderiyorsunuz. Buraya geliyor. Böyle. Siz bunu eğer size kopyalama tuşu varsa, eğer mouse'la oynuyorsanız şu döndürdüğümüz var ya bu. Ona basılı tutuyorsunuz, döndürmeden hop geliyor böyle elinize. Böyle.
Tabletten olanlar.
Tabletle olanlar için de bir dakika, ben de dokunmatiğe geçeyim o zaman. Arkadaşlar böyle ya. Siz ayarlara geliyorsunuz. Buradan şuna tıklıyorsunuz. Şöyle geliyorsunuz. Burada dokunma ayarına gidiyorsunuz. Buradan aşağı gidiyorsunuz. Blok seçi açıyorsunuz. Kontrolleri özelleştiriyorsunuz.
O ses ne lan?
Size burada böyle geliyor arkadaşlar. Bu büyük geliyor da ben buraya şöyle koyuyorum. Sonra buradan bir yere tıklayıp bitti diyoruz. Çıkıyoruz buradan. Az önce yaptığım slash summon komutunu giriyoruz. Slash summon npc diyorsunuz. Sonra bu bizim eklediğimiz yere bu butonla buna basarak tıklıyorsunuz ve geliyor envanterinize. Ben tekrar klavye mouse'a geçeyim. Heh. Tamam. Ne? Ne lan? Ha, vıy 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 vıy. Biz normalde burada bir şey vardı da yıktık. Aa yok, şuradaydı, şuradaydı. Kabe'nin yanındaydı. Burada bakkalcı var. Buraya vallahi bir şey.
Artık burayı bitirelim arkadaşlar.
Yani bu videoda bu kadar.
Bu kadarmış, görüşürüz. Bye.